Hepinize merhabalar efendim. Yepyeni bir videoyla, yepyeni bir seriyle karşınızdayım. Bugün bin dört yüz kırk dörtte Osmanlı ile oynayacağız. Evet, Age of History iki Siege Redux'ta bin dört yüz kırk dört senaryosunda, Medieval Sunset senaryosunda Osmanlı ile oynayacağız. Osmanlı serisine başlıyoruz. Yapmayacağım demiştim. Daha önce kırk kere dedim hatta sanırım. Belki daha fazla da demişimdir, bilmiyorum. Yapmayacağımı söylemiştim ancak, e, yapmaya karar verdim. Şuradan da. Hadi yüzde yetmiş bir, yüzde yetmiş olmasın da yüzde yetmiş bir olsun. Elay saldırganlık yüzde yetmiş bir olarak gördüğünüz gibi başlayalım. Zorluk efsanevi savaşçısı klasik saldırganlık yüzde yetmiş bir olmak üzere. Çok da düşürmeyelim. seksenin altına düşsün, yüzün altına düşsün yeter. Evet, bir Osmanlı olarak nasıl oynayabiliriz? Öncelikle başlayalım şurtlara beş tane vermekle. Ardından şöyle beş tane buraya, on tane buraya, bir tane buraya, geri kalanı beş buraya, beş de buraya abi. İlerleyen dönemlerde teknoloji puanlarımızı arttıracağız. Puanlarımızı arttıracağız. Evet, Osmanlı İmparatorluğu olarak ne yapacağız? İlk hedefimiz neresi olsun? Balkanlar mı olsun? Anadolu mu olsun? Hmm. Çok zor bir soru. Buradan vergileri ayarlayalım hızlı bir şekilde. Bir Osmanlı olarak nasıl oynayabiliriz? Nasıl oynayabiliriz? Şimdi size en iyi şekilde Osmanlı nasıl oynanır onu göstereceğim. Evet, asimilasyon sıkıntılarımız var. Bunları halledeceğiz. Bu kötü bir durum tabii ki de, asimilasyon sıkıntılarının olması bizi epey uğraştıracak, epey vakit kaybettirecek bir durum. Gördüğünüz gibi ülkenin neredeyse, neredeyse tamamında, yani yarısında daha doğrusu, neredeyse yarısında istikrar eksikliği var. Bu istikrar eksikliği bizim için bir sıkıntı, e, teşkil ediyor. Bu manada istikrarı sağlamamız lazım ülkede. Bakın bir tek Fethiye'de, burada Anadolu'da Fethiye'de istikrar çok sağlam abi. Niye böyle bilmiyorum.
Evet abi, Avrupa'daki topraklarımızda da mesela Sofya'da gördüğünüz gibi oralar Bulgaristan'ın başkenti. Bulgarlar da Bulgaristan taraflarında eksiklerimiz var. Bulgarlar sıkıntı yaratıyorlar. Tam olarak şey olmamışlar. Asimile edilememişler. Ki Osmanlı hiçbir zaman asimile politikası uygulamadı için neyse biz yanlış yerden bahsetmeyelim. Başka konulardan bahsetmeyelim. Orası beni ilgilendirmiyor. Asimilasyonları başlatalım başarılı bir şekilde abi. Burası da tamam. Burası da başlasın. Şimdi artık ilk fethimizi yapmanın vakti geldi abi. bin dört yüz kırk yedi yılındayız. Ne fethi yapsak? Şeye dalamıyoruz. Bizans'a dalamıyoruz. Bizans'a daha on dokuz turumuz var Bizans'a dalmak için. O sırada biz bir Epir seferi yapsak. Yunan seferi yapsak. Mora seferi desek daha doğru. Yok, Mora değil. Teselya seferi oluyor bu. Mora seferi ayrı. Teselya ayrı. Karıştırmayalım lütfen. Ee, böyle bir sefer yapmak mantıklı olabilir. yetmiş bin yedi yüz asker falan bastım. Yeterli olacaktır bu dedim. Ve evet, bir nevi yeterli oldu çünkü başkenti düşürdük. Fakat ee, başkentte fazla direniş oldu ve berabere kaldılar yani. Siz de gördünüz demin. Ama bu bizim burayı ele geçiremeyeceğimiz anlamına gelmez. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde ikinci bir savaşta asker kaybetmeden kazandık ve Epir'i ele geçirdik. Şimdi diplomasiyi çok iyi kullanmamız gerekiyor. Diplomaside mesela şimdilik Litvanya ile ben bir sıkıntım olsun istem istemiyorum abi. Büyük Litvanya Dükalı ile bir sorunum olsun istemiyorum. Memlük'le de bir sorunum olsun istemiyorum ama onlar sorun isteyecektir. Ya da Karakoyunlular bir sorun isteyecektir abi. Doğuda da bir sıkıntı olsun istemiyorum. Doğumda problemle karşılaşmak şimdilik isteyeceğim bir şey değil. Doğuda savaş. İlk olarak Epir fethiyle başladık bakalım, Epir'in fethiyle. Ardından Arnavutluğun fethiyle devam edeceğiz. Bu arada bu seride hani bazı videolarda siz gördünüz. İşte eyalet talep etme, büyük eyalet isteme hilesini kullandım. Ticaret talep etme bug'ı kullandım. Ancak bu video serisinde, bu serimizde Osmanlı serisini ticaret talep etme bug'ı kullanmayacağım. Aksi takdirde çok kolay olur. Abi çok kolay olur. Mesela ben buradan ticaret talep etmeyle bir başlarım. Buradan kendi başıma oynarken de böyle yaptım Osmanlı. Böyle yapmadım Osmanlı'yla. Kullanmadım abi kendim oynarken de. Buradan bir başlarım abi. Sicilya'dan isterim mesela. Aragon'dan Sicilya'yı alırım. Karakoyunlu'dan Doğu Anadolu'yu alırım. Memlük'ten Şam'ı alırım. Şam'a kadar ilerlerim. Hatta Halep'e kadar. Halep'ten bir başlarım. Kudüs'e kadar gelirim yani. O yüzden saçma oluyor. O sistemi kullan, şeyi kullanmanız, o bug'ı kullanmanız, o yüzden kullanmanızı tavsiye etmem. Ben elimden geldiğince kullanmamaya özen gösteriyorum oynarken. Evet, her neyse devam edelim. Şimdi on dört bin paramız var abi. bin dört yüz elli yılındayız ve Bizans'a saldırabiliyor muyuz? Saldırabiliyoruz ve Bizans'a vasalları isyan etmiş. Ancak bizim daha paramız yok. Şöyle bir yirmi bin, yirmi bir bin, yirmi beş bin falan toplayarak İstanbul'un fethini gerçekleştirelim artık. yirmi dört bin de yeterlidir. Ee, tek taraflı olsak daha mantıklı. Yani tek taraftan asker bassam bir taraftan yayılsa, yayılırsa çok daha makule geçer benim için en azından. Benim için çok daha iyi olur. Abi benim için daha iyi olur yani, hani mesela atıyorum abi öncelikle onun saldırmasını bekleyeceğim. Onun saldırmaya pek niyeti yok herhalde. Bizans hayrola, senin saldırmaya çok niyetin yok. Bundan çok niyeti yokmuş. Öncelikle benim askerlerimin erimesini bekliyormuş. Ben de pusuya düştüm salak gibi. Şimdi o saldıracak değil mi? Bu Bizans çakal bir taktik uyguluyor abi. Çok çakal bir şekilde oynuyor. Yani gördünüz siz de demin. Benim orada askerlerimin ölmesini bekledi. Ama yine de çok fazla zayiat vermeden aldık abi. bin dört yüz kaçta aldık? Barış Anlaşması'nı imzalıyoruz. bin dört yüz elli ikide aldık yine. Yani gerçek tarihten bir yıl önce aldık İstanbul'u.
Başkenti taşı diyeceğim ama on iki bin para lazım. Hızlı bir şekilde, e, parayı almamız lazım. bin dört yüz elli üçten önce parayı biriktiririz diye düşünüyorum ki derken biriktirdik zaten. Yani bir ay sonra önümüzdeki ay başkentimizi artık İstanbul'a taşıyacağız ve başkent İstanbul oldu. Gördüğünüz gibi ilk videodan İstanbul'u fethetmiş olduk abi. Yani kolaydı İstanbul'u fethetmesi. Kolay oluyor zaten Bizans'ı yenmek genel olarak. Age of History ikide eğer oynadıysanız biliyorsunuzdur. Asıl politika, asıl gelişmeler şimdi başlıyor. Şimdi artık tarihe göre hareket etmeyeceğim. Şimdi bin dört yüz elli üçten önce işte gittim Mora'yı fethettim, gittim İstanbul'u fethettim ya. Artık tarihe göre hareket etmeyeceğim. Belki bazı tarihi olaylara uyarım. Mesela bin dört yüz altmış birde işte Trabzon'un fethi gibi falan. Onlara uyacağım. Onları yapacağız zaten. Onları yapmak durumundayız ama aklımda çok farklı şeyler var. Evet abiciğim. Öncelikle buradaki asimilasyon işlemlerini tamamlamaya çalışacağız. Tamamlayacağız diyemiyorum çünkü çok fazla var. Ve artık Bizans'ın kökünü kazıdık yani. Bizans bitti artık. Bizans İmparatorluğu kalmadı. Ee, Kastorya'yı da asimile edeceğiz derken Bulgar şehri Burgas Pulum öne çıktı. Pulum Burgas öne çıktı. Buraları da asimile et. Burayı da asimile et abi. Plovdiv asimile edildi ve ardından devam. Asimilasyonlara gördüğünüz gibi araya bir savaş sıkıştırdık sadece. Kastorya'nın da asimilasyonunu şimdi başlattık. Bizans'ın son egemen olduğu son toprak. Evet. Buradaki işte tamam. Ankara olmadı. Ankara'dan önce burası var. Bulgar toprağını da halledelim ve artık Ankara üzerine odaklanalım. Evet. Ankara'nın da asimilasyonunu başlattık gördüğünüz gibi. Bu bölüm full asimilasyonlarla geçti gibi oldu ancak ilerleyen bölümlerde Karakoyun'u ne yapıyorsun kardeşim? Ha? Ne yapıyorsun sen? Sen ne yaptın? Sen batırdın işte. Sen şu an Sana bir sefer düzenlemem için bahane sundun bana resmen. Evet abi, Karakoyunlu'ya bir sefer şart oldu. Bir sonraki videoda artık ilk hedefimiz Karakoyunlu olacak yani. Hani Sırbistan'a falan gitmektense, ki Sırbistan'a gideceğiz. Eflak'ı ilhak edeceğim ben. Bu arada Eflak'ın vergisini düşüreyim şöyle. Eksilere değil. Bildiğin sıfıra düşürdük mü? Yok. Şöyle sıfıra düşürdüm. Bir gram bir kuruş vergi almayacağım Eflak'tan. Zaten bir haltıma yaramaz. Eflak'tan vergi almak bir işime yaramaz. Ancak Eflak'ın bağımsızlık arzusu varmış. Bunu bir ilhak etmemiz gerekiyor bizim abi. Eflak'a ilhak etmemiz gerekiyor. Şimdi biz ilk olarak Candaroğulları'na dalalım abi. Bence ben Candaroğulları'na bir saldırmak istiyorum artık. Hazır dibimizde yakınken Anadolu beyliklerinden birinden kurtulalım değil mi? Candar gel bakayım buraya sen Candar. Candaroğlu Beyliği. O bin, alt, bin askeri orada tutuyormuş bak. Bu ı-ı, oraya değil. Şuraya. Şu şekilde dağılacaksın. İşte bu kadar. Sinop zaten düşünün. Sinop ve Kastamonu düşünce zaten Candaroğulları Beyliği teslim oluyor. Evet. Candaroğulları Beyliği'ni teslim aldık ve şimdi Trabzon üzerine yürüyeceğiz. bin dört yüz elli yedi yılındayız. Trabzon üzerine yürüyoruz. Ne büyük tesadüf. Size tarihi olaylara uymayacağımı söylemiştim ki bir sonraki bölümde zaten uymayacağım ama bu videoda hani Trabzon'un fethini de yapalım istedim abicim. Hazır daha video on iki dakikayken Trabzon'un fethiyle beraber hem İstanbul hem Trabzon fethi abi. Bir videoda iki önemli şehrin fethi. Hatta üç, işte Sinop'u, Kastamonu'yu falan sayarsanız dört falan ediyor. Epir'i saymayın canım, Epir gereksiz. Hani Avrupa'da ilerlemek için önemliydi ama mesela ilerleyen dönemler, ilerleyen videolarda mesela o sağlam hasar verdi ama ben de onun ordusunu yok ettim ve Trabzon İmparatorluğunu da bu şekilde fethetmiş, topraklarımıza katmış olduk. Gürcülerle de sınırımız oldu bu sayede. Candaroğulları Beyliği'ni de topraklarımıza kattık. Fetihlerimizin arka arkası kesilmiyor. Arka arkaya güzel bir fetih yaptık abi. İstanbul'u fethettik. Sonra birkaç sene sonra, birkaç senelik dinlenmeden, toparlanmadan, hazırlıktan sonra Abi toprak alma hilesi yapmadan bu Karakoyunlu'yu nasıl yeneceğiz? Onu düşünsem iyi olur. Ya da Karakoyunlu ile müttefik olsam Doğu'yu salı, Doğu'yu ona mı bıraksam diye de düşünmüyor değilim şu an ama Doğu'yu ona bırakmak hiç istemiyorum. Yani benim şu Azerbaycan topraklarında, şu İran topraklarında, Irak ve Suriye topraklarında gözüm var abi o topraklarda. Ne çok toprak dedim. Oralarda gözüm var benim. Ben oraları başkasına bırakamam. Er ya da geç kendim alacağım o toprakları. Yanlışlıkla eksik mi başlattık? Herhalde eksik başlattık. Her neyse efendim, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ee, bir sonraki videoda artık fetihlerimiz devam edecek Osmanlı İmparatorluğu olarak. Gördüğünüz gibi artık sınırlarımızı ulaştık. Şimdi artık şu Yunan kardeşlerimizden kurtulacağız. Atina ve Mora'dan kurtulacağız. Ardından büyük ihtimal Karamanoğullarına, Ramazanoğulları ve Dulkadiroğullarından kurtuluruz bir sonraki bölümde. Artık onu bir sonraki bölüm yaparız. Belki Rodos'a falan da, belki Hospitalier şövalyelerine de saldırırız. Gerçi ben sadece şövalyeler desem yeridir. Gerçi iki tane şövalye var. Her neyse, oyunu kaydedelim ve oyun zaten otomatik kaydedilecek. Yaşasın şansın. Yalnız İstanbul'da kırk yıldız, kırk beş yıldızmış. Ne güzel. Evet, oyun da kaydedildi. Ve Eflak bağımsızlık istiyor. Şu anlık umurumda değil Eflak'ın bağımsızlığı. O yüzden bağımsızlığını verdim. Bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.